Kan Akademi'den selamlar. Bugün kan bağışları ile hayata tutunan insanların hikayelerinden oluşan Kandan Canlar adlı bir seriye başlıyoruz. Ve ilk olarak sizlere Esra Karakuş'un hikayesini anlatacağız. Esra iki yaşındayken ona Akdeniz anemisi yani talasemi majör teşhisi konulur. O ana kadar ailesi talasemi taşıyıcısı olduklarını bilmemektedir. Talasemi taşıyıcılarının aksine talasemi majör tanısına sahip olanların hastalığı daha ağır seyretmektedir. Bu nedenle Esra otuz yaşına gelene kadar toplamda yedi yüze yakın kan bağışı sayesinde hayata tutunur. Düzenli olarak kan bağışına ihtiyaç duyan Esra başka bir şehre giderek kan bağışını almak veya ihtiyacı olan kanın her an bulunmaması gibi birçok zorluk yaşar. Bu şekilde yıllarını geçiren Kandan Canımız iki bin sekiz yılında bir tedavi yolu olarak kemik iliği naklini öğrenir. Kardeşlerine gerekli testler yapılır ve kardeşi Hatice ile Esra yüzde yüz uyumlu çıkar. Süreçten biraz korkan Esra nakil yapılmasından vazgeçer ancak yıllar içinde kök hücre bağışı ile iyileşmiş talasemi tanılı arkadaşlarını gördükçe cesaretini toplar ve kök hücre nakli tedavisine olmaya karar verir. Bu süreci hayatımdaki en güzel tatile çıkmak gibiydi diyerek tanımlayan Esra, iki bin yirmide kök hücrelerinin odama getirildiği andaki duyguyu anlatamam. Çok şükür canıma can katacak umudum kutunun içindeydi diyor. Geriye sadece Esra'nın vücudunun uyum sağlaması kalır ve tam da doğum gününün olduğu gün doktoru kök hücrenin uyum sağlamaya başladığını haber verir. Benim için en güzel gündü. Yeniden bir yaşına girmişim gibi hissettim diyen ve artık kan bağışına ihtiyaç duymayan Kandan Canımız Esra'dan size birkaç mesajımız var. otuz yaşıma kadar gönüllü kan bağışçıları ile hayata tutundum. Bana yıllarca kan veren kan kardeşlerime çok teşekkür ederim. Ve canım kardeşim Hatice, bana kök hücreni bağışlayarak ikinci hayatımı yaşattığın için çok teşekkür ederim. Bir zamanlar benim de aralarında olduğum kan bağışına bağlı hayatların hala olduğunu lütfen unutmayalım. Sizler de kardeşim gibi kök hücre bağışı yapmaya gönüllü olabilirsiniz. Unutmayın, köklerinizde iyilik var.